Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zephyr serisinin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Şöyle bir şeyler yaptık. Ben kata çıktım. Kat bileti aldım bir tane. Onunla kata çıktım. Komple abonos küpe topladım. Artı dört. Tabii birkaç tane savaş kalkanı falan da topladım. Orada da bir sürprizimiz var. Bir tane sersemlik bağışıklı savaş kalkanı yakaladık. Dediğim gibi oradan güzel bir şeyler geldi. Şimdi şurada bu küpeleri artı beşe basıp şöyle bir bulabilecek miyiz acaba? Pembe mezarlık var. Westerwood var. Bam var. Ha, üç tane var. Ya diğer bayraklara da bakalım ben olmadı. Onlarda da bunları üste atacağız. Yaklaşık yani şu on beş M'de giderse iki on yetmiş üç M gibi bir para harcadım şuraya. Yani bu hilelerin Allah bin belasını vermesin. Yani şu o kadar pahalı ki şunlar. Yani garip bir şekilde adamlar hem hileli, bize bir slot kestirmedikleri için ne düşürebiliyor ne bir şey yapabiliyor. Yani çok garip bir şey. Abi yapma, ben sırf bunlar için kata çıktım. Çok yakmaman lazım.
Kaç? on bir tane de burada yaktı. İyi. Ben şu şeyi bulup geliyorum arkadaşlar. Hangisinde var? Kuyumcu. Şunları şöyle bir artı basalım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Bir tane kuyumcu buldum. Pembe mezarlık loncasının. Şöyle artı altı benim iki tane önceden bastığım vardı. Abi bu para buna yetmez ya. Artı dokuza götürmeye. Bize acilen para lazım. Şöyle gidebildiğimi gideyim, gidemediğimi sonra giderim. Videoları birleştiririz olmadı.
yirmi üç tane kaldı. Bir em paramız kaldı. Artı sekize gidemeyiz. Ben bir dediğim gibi bu paraları ayarlayıp hemen geliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Metin iki Zephyr'in dördüncü bölümündeyiz. Şöyle bir şey yaptık. Balık sandıklarım vardı. Onları sattım. Muhtemelen çok ucuz fiyattan sattım. Ben hani şeyden baktım da sattım ama muhtemelen yine ucuzdan verdik. Şöyle artı dokuzlar altmış yedi M civarında. Bize minimum dört tane. Hani yetmiş M'den satarsak minimum dört, hatta dört bile zararımızı kurtarmayabilir. O şekilde devam etmemiz lazım. Şöyle bir şey yapacağız ama kırk, kırk M daha aldık. iki yüz yetmiş üçtü.
üç yüz on üç M. Yani üç yüz on üç M'i geçirmemiz lazım arkadaşlar. Totalde. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi on üç tane artı sekiz abonos küpemiz var. Bunları bir artı dokuz deneyeceğiz. Deli gibi para gidiyor arkadaşlar. Ben bu bayrakların farklı bayrakların altı yüz K nedir ya? Şöyle bir yetmiş M minimum dört, yedi kere dört yirmi sekiz, hatta beşinci yarı yarıya kar. İlk artı dokuzumuzu aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şöyle biraz totem yapalım. İkinciyi yaktık. Yes. İkinci artı dokuzumuzu aldık. üçte iki ile gidiyoruz. Yapma. Yapma işte bak bu çok kötü. beşte iki çok kötü. Bizi mahveder beşte iki. Abi ne yapıyorsun? Arka arkaya kaç tane? Üçüncüyü aldık. Buradan biraz daha almamız, en az iki tane daha almamız lazım şu dörtten. Çok zor. Yes, dört tanemizi aldık. Şu anda satarsak yirmi sekiz M, yani iki yüz seksen M yapar. Yaklaşık bir otuz M zararla kapatırız şu işlemi. Yaklaşık otuz M zararla kapatırız. Ama üçten iki alırsak güzel bir karımız olur.
Bunu da yaktı arkadaşlar. Şu ikisini de verme, versen ne güzel olur ya. Güzel bir yetmiş seksen M kar ederiz. İkisini geçirirse bir won kar ederiz ortalama. Yes, bir tane daha aldık. Şu anda zararı kapattık arkadaşlar. Şunlar karımız kalır. Zararı kapattık. Şunu bastığımız senaryoda bir won kardayız. Hadi bakalım. bir won kar mı yoksa fite fit mi ortalama? Bak hadi bir won kar ettir bana ya. Çünkü ben bunları toplamak kolay değil. Kaç saat sürüyor? Yes. Bize şöyle arkadaşlar. Şu andan itibaren beş tane artı dokuz abonoz aldık. Totalde yetmiş yedi yetmiş dokuz tane abonoz küpemiz vardı. Bunlardan totalde altı tane artı dokuz alabildik. Pardon, bu ikisi kalmış. Denemedik mi? Deneyebiliyoruz. yetmiş yedi taneden arkadaşlar altı tane artı dokuz aldık. iki tane artı altımız önceden vardı bizde. Bunları ver, artı yedi satmak çok mantıksız. Ha pardon, artı yedi satmak mantıklı. Çünkü ork dişi çok pahalı. Şöyle gittiği yere kadar basalım bunları da. Artı yedi oldu. Artı sekiz de yandı. iki, <laughs> o da artı sekiz de yandı. Basmasaydık daha karlıydık. Neyse. yetmiş yedi tane dediğim gibi abanozdan dokuz tane abanoz aldık. Şu anda şöyle ben bunları yan karaktere aktarayım SiriUS T V'ye. Lycan'ıma. Oradan pazarımıza koyalım. Yani at, minimum altmış yediden başlıyor. Ama ben bunları yetmişten koyacağım arkadaşlar. yetmiş M'den yedi kere altı kırk iki. Toplam verdiğimiz parayı hesaplayalım. Dediğim iki on yetmiş üç M orada harcamıştık. Yani iki yüz yetmiş üç M'i. iki yüz yetmiş üç M. kırk M daha verdik. Arkadaşlar sonrasında. iki yüz yetmiş üç, üç yüz on üç M. üç yüz on üç M'di. Şuradan yani totalde bizim masrafımız iki yüz doksan M.
Arkadaşlar. Yani iki yüz doksan M artı saatlerce abonos toplamak. Abonos toplamak önemli değil çünkü şöyle şimdi size kalkanımı da göstereceğim. Sersemlikle kalkan düşürdüm arkadaşlar. Düşürdüm diyorum, pardon, yerden buldum. Şöyle oldu. Bakın arkadaşlar, nereye koydum ben onu? Aynen şuraya koydum. Şöyle ben hani ninja açacağım ya dedim, dört tane çıkarayım derken şöyle bir şey oldu. Sersemlik bağışıklıklı buldum bir tane. Ekran resmini aldım kaybetmezsem. Şimdi onlarla şöyle bir şey yapacağız. Ekran resmini aldım dediğim gibi. Bunu ve şu altı abonozu satacağım. Fiyatlarını bilmiyorum. Her zamanki gibi bizim şeyimizde yer yok. Şu satılacak B K'lar. Şöyle zin- Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Çok değildi ama şöyle bir simya yapmıştık. Şunlardan biraz üste gidelim. Hani ne çıkar ne çıkmaz pek bir fikrim yok. Pazardan birazcık şey al, para geldi. Onunla deneyeceğiz. Çok güzel başladık. Oran yüzde elli değil mi kankam? Ay. <laughs> Reis sen ne yapıyorsun ya? Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. dörtte sıfır yaptıktan sonra dörtte mi beşte mi sıfır yaptıktan sonra bir C H atalım dedik. Yani C birde aşırı lag var. Çok kötü o yüzden. Böyle ata ata gidelim seri seri. Bu arada ilk simya deneyişimiz üst tarafa. Artık buradan gelecek paralarla arkadaşlar. Ninjaları açamadık ki dizsek daha. Çarı bir an önce üst map'e atmam lazım. Çünkü alt map'ler gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela size şey çekmeyi düşünüyordum. Ee, soğan, ne soğanı ya? Çöl versus vadi. Yani her ikisinde de metin bulmak neredeyse imkansız. Bir de biliyorsunuz zaten çöl metinleri biraz güçlü ve aynı zamanda metinler biraz benzer. Yani çok sıkıntı bir şey. Hileliler hem slot koymuyor hem şey koymuyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Metin koymuyor. O sebepten ötürü çok yapabileceğimiz bir şey yok. Buradan biz antika muhtemelen alamayız. Aynen.
Zaten Yakut'u geçirsen şaşırırdım kanka. Bak. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir tane var. Şurada var. Şurada var. Şuradan bir deneyelim. Bir de şuradan deneyelim. Bir tane antika alabildik sadece. Yani bu da en ucuz antika muhtemelen. otuz kırk M civarı bir şey eder. Şöyle bir ilk simyamızda denemiş olalım bu videoda. Diğer seride görüşürüz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptık. Sonunda dört ninja'yı açabildik. İkisini önceden açmıştık. Diğer karakterlerini kastım ben, bunları kasmadım bilerek. Aslında yirmi beş değil, toplam dört karakterimize otuz bir kırk bir diye gidiyor da şey olduğu için alın. Hah. Hile hemen geldi. Nerede o? İsmini de göremiyoruz ki, adam fişek gibi geçtiği için. What's that? Heh. Karakter nerede? Dediğim gibi açtık arkadaşlar. Şöyle otuza kasacağım ama şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Ben burayı bırakabilirim. Yani hiçbir map'te farm atamıyorum arkadaşlar. Ya muhtemelen siz de aynısınızdır. Ya bunlar çok aşırı dağıldı. Kanka dağılmayın, aynı yerde durun ya. İşte şöyle hiçbir map'te nasıl diyeyim size. İkinci köylerde ne slot var ne metin. Birinci köyde gördüğünüz daha şimdi hile geçti. E, çöl desen komple hile, metin yok. E, vadi komple hile, metin yok. Ne bileyim şeye yapayım dedim. Havang Tapınağı'nda bunu yapayım dedim. Öyle düşündüm. Havang Tapınağı'nda da yapma şansın yok. Orası da komple hile. Daha bugün sabah beş tanesini çektim herhalde. beş ya da altı tanesini. E, aşağıdan yazılana göre örümcek full hile. Geçen gün zaten abonos toplarken gördüm. Full hile. E, başka neresi kalıyor? Sohan komple hile. Gittim ya, bunların hepsine gittim. Bir tane eldiven düşürtmüştüm diğer karakterime. O zaman gittiğimde Hayalet Orman hile, Kızıl Orman hile. Yani biz nerede oynayacağız bu oyunu anlamadım. Bir tane avcının gezmesi lazım artık bence. Çünkü bunun bir mantığı yok açıkçası. Bir mantığı yok açıkçası. O yüzden ben burayı bırakabilirim. Lu- Lucifer'e girebilen bir hesabım yok. on x'te de bildiğim kadarıyla oyuncu yok. Bakın hile geçiyor. Hiçbir şey yok piyasada. Slot yok. İşte dediğim gibi bırakabilirim. Yani çok şu anda net bir şey yok. Düşünceler içerisindeyim. Okçuları açtık. Bunları ben bugün otuza kasacağım hepsini. Hani yetiştirebilirsem, biraz işlerim var bu aralar. E T P yapmamız gerekiyor ama yapma şansımız da çok yok. Dediğim gibi çünkü slotlu bir yer yok. Ben bu okçuları nereye koyacağım ki? Yani dört karakter hepsini bir yere koysam iki saatten fazla sürer bunların E T P'lerini yapması. Çünkü slot yok.
İkinci köylerde. Bakalım yani hani dediğim gibi bırakabilirim. Şey yapmayı da düşünüyorum. Yani bırakabilirim ya. Bir bakalım yine gelişmelere göre hareket ederiz.